Sen çek, ben çekeyim mi?
Burada. Erzincan ili İliç ilçesi Çöpler Köyü mevkiinde yürütülmekte olan altın madenciliği projesine ilişkin olarak 2008 yılında ÇED olumlu kararı verilmişti. Mütakiben projeye ilişkin olarak 2014 yılına gelindiğinde kapasite artırımına dair olarak yine ÇED olumlu kararı verildi. Keza 2021 yılında da ikinci kapasite artışına ilişkin olarak ÇED olumlu kararı verildi. Projenin yürütüldüğü saha Munzur Dağları havzasında önemli doğa alanı içerisinde ve yine önemli bitki alanı içerisinde. Proje sahasının bulunduğu Munzur Havzası'nda bugüne kadar saptanmış 2250'nin üzerinde bitki türü var. Yine proje sahasının içerisinde bulunduğu Munzur Havzası Avrupa'nın Yaban Hayatı ve Yaşam Ortamlarını Koruma Sözleşmesi, Bern Sözleşmesi hükümlerine göre kesin koruma altında bulunan yaban keçisi, çengelboynuzu dağ keçisi, ayı, kurt, susamuru, vaşak, hatta neslinin dünyada yok olduğu değerlendirilen Anadolu parsı gibi türleri barındırıyor. Yine bölge önemli kuş alanı olarak da değerlendirilebilecek bir bölge. Ülkemizin en büyük su toplama havzasına sahip nehri durumundaki Fırat Nehri havzasının da tam neredeyse merkezi. Fırat Havzası'nın en önemli kaynakları ya Munzur Havzası'ndan doğar ya da Munzur Havzası'nda birleşir. Bu bakımdan sadece ekosistem açısından değil, bir bütün Fırat Nehri'nin aktığı yörelerdeki tüm canlı yaşam açısından önemli bir alan. Tabii bu bölgede bu projenin yürütülüyor olması hukuka aykırı. Bizler daha evvelden proje kapsamında ÇED gerekli değildir kararı verilince 2016 yılında İdare Mahkemesi'ne dava açmıştık. Netice itibariyle Erzurum 1. İdare Mahkemesi projeye dair verilen ÇED gerekli değildir kararını iptal etti. Şimdi şirket maalesef ruhsat aldığı sahanın tümüne dönük Bir bütün kümülatif ÇED raporu alması gerekirken parça parça ruhsat sahalarını bölerek ÇED başvuruları yapmakta ve hukuka aykırı ÇED kararları almakta. İşte tam da bu hukuksuzluğa, ÇED gerekli değildir hukuksuzluğuna 2016 yılında biz itiraz ederek yöre halkı adına dava açmış ve iptal kararı almıştık. Şunu da ifade edelim. Projenin ikinci kapasite artışına ilişkin 2021 yılında verilen ÇED olumlu kararına karşı açılan iptal davasının 13 Nisan 2022 tarihinde keşfi icra edildi. Proje mevkiinde ben de Türkiye Barolar Birliği Kent ve Çevre Hukuku Komisyonu üyesi sıfatıyla görevlendirildim. Keşfe gözlemci sıfatıyla katıldık. Orada hukuka aykırılıkları zaten gerek TMMOB vekilinin yetkilendirmesiyle gerekse de gözlemci sıfatıyla aktarmıştık. Nihayetinde Türkiye Barolar Birliği İliç Çöpler Altın Madenciliği projesine dair bir rapor hazırlayarak projenin hukuka aykırı olduğunu, Munzur ekosistemine, Fırat ekosistemine zarar verdiğini ve projenin faaliyetlerinin durdurulması gerektiğini ifade etmişti. Nitekim 2022-21 Haziran'ında altın madeninin bulunduğu sahada siyanür taşıyan borulardan biri patladı ve 20 tona yakın siyanürlü solüsyon toprağa aktı. 13 Şubat'a geldiğimizde de, 13 Şubat 2024 tarihine geldiğimizde de maalesef büyük bir facia yaşandı. Siyanür liçi yöntemiyle üretilen altından arta kalan atıkların maalesef depolandığı pasa sahasında büyük bir kayma meydana geldi ve nihayetinde orada çalışan işçilerin bir kısmı toprak kütlesi altında kaldı. Gerek akademisyenler, gerek çeşitli meslek odaları ve kuruluşları yaptıkları açıklamalarda sadece siyanür, sülfürik asit gibi ağır kimyasalların değil, başkaca ağır kimyasalların civa, çinko, arsenik gibi, asbest gibi ağır kimyasalların da toprağa, suya ve havaya temas ettiğini, bunun ekosistem ve canlı yaşamı, insan ve çevre sağlığı açısından telafisi mümkün olmayacak zararlar ürettiği ve üreteceği belirtiliyor. Şimdi şunu ifade etmek gerekiyor. Fırat ekosistemi, Munzur ekosistemi dünya ölçeğinde ekosistemler. Bu ekosistemlerin uluslararası sözleşmelere, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na, Türkiye Cumhuriyeti'nin ulusal mevzuatına göre korunması zorunlu iken bu ekosistemlere ve insan çevre sağlığına zarar veren bu projede ısrar edilmesi hukuka aykırı. Anayasamızın 56. maddesi, yine 2872 sayılı Çevre Kanunu'nun 1. 3. ve 30. maddesi hükümleri uyarınca altını net olarak çiziyorum. Projenin derhal faaliyetlerinin durdurulması gerekiyor. Şimdi oradan Fırat Nehri'ne, akarsu kaynaklarına ki Munzur Havzası bir bütündür. Munzur Havzası akiferlerine Ağır kimyasalların temasının telafisi mümkün olmaz. Yani orada milyonlarca metreküp atık kaydı proje sahasına doğru. Bu atığın tümünün ağır kimyasal içerdiği herkes tarafından, bilim çevreleri tarafından biliniyor. Bir an önce önlem değil, tedbir değil, faaliyet durdurma kararı mevzuat hükümleri çerçevesinde verilmeli. Aksi halde dünyanın en önemli ekosistemlerinin başına gelen Munzur ekosistemini kaybederiz. Bakın, Munzur ekosistemi Avrupa'nın herhangi bir ülkesinden çok daha fazla bitki türü içeriyor. Munzur ekosistemi dünyanın ilk milli parkı durumundaki Yellowstone Milli Parkı'ndaki Yellowstone Milli Parkı Munzur Vadisi Milli Parkı'nın takribi 20 katı büyüklüğündedir. 10 milli parktan çok daha fazla yaban hayatı ekolojisi türü içeriyor.